Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Faresi'nden ben Mert. Dün akşam bir yere gitmem lazımdı. Oraya gittim. Bu sabah da video çekiyorum. Burada kalmıştık. Iron. Şu iron'ları toplayıp bunlardan şöyle demir, neydi ismi? Ah, demir kazma işte. Şunun yerine şunu koyalım. Ah. Aa, korktum lan. Korktum bir an beyler. Tamamdır. Şu kömürleri de şuraya atalım. Şunu kır. Şunu da kıralım. Buradan çıkıyoruz şimdi. Yavaşça ve dikkatlice, dikkatlice de <laughs> diyordum. FPS iyi artmış valla. Önceden düşüktü. Options, video settings normal, tamam.
Terliklerini atmışım.
Evet, şuradan bir yer arayalım. Bura nereye ya? Hiçbir şey yok ki burada. Şu kömürleri alalım bari. Onun dışında şurada yine kömürler var. Buradan çıkacağım. Bir yer bulamazsam. Bir yer bulamıyorum harbiden ya. Aa, şu karşı var. Oraya nasıl geçeceğiz? Şunu koy. Şunu. Evet. Oo, şuralara da bir kapatalım da. Şu köşeleri. Heh. Buradan diamond bulamam ben ya. Demir. Bir keresinde şu olmuştu. Altını alacağım diye bir kırdım şurayı. Lava çıktı ora. Düşüyordum az kalsın. Hadi be kardeş, bir şey çıksın buradan. Hoba! Çıktı çıkacağı. Helal.
King ya valla. Bugünkü bölümümüz mağarada geçecek. 4. bölüm. Dün akşam işim çıktı dediğim eyleme gitmiştim, o yüzden. Kapatmak zorunda kaldım videoyu. Konuşarak bir şey bulamıyorum. Ha, bu arada Steam'de Saints Row falan indirime girmiş. Saints Row seven alsın. 9.99 dolar. Şuradaki demiri de alalım da. Başka? Evet, şuradan. Bir dakika beyler. Tamamdır. Abi diamond bulsam ya. Diamond. Hey diamond, neredesin? Yine altın. Altın buluyorum, diamond bulmuyorum. Bulamıyorum daha doğrusu. Buradan çıkış nasıl olacak? Yes! Fucking. Aa, ezik ezik. Aha. Red 3 tane redstone, string. Bir tane book var. Gunpowder. Şu sandığı alayım mı? Şuna cracker aldım. Şunu da alayım. Evet, bayağı XP çıktı yine. Kaç level'dım ki önceden? Şunları taş kazmayla alacağım. Boşuna demir kazmamı harcamayayım. Demirleri, kömürleri falan. Ha, üstte de var bir tane. Ulan. Yine demir. Belki çakmak çıkar ya. Şunlar kazayım da. Aha, çakmak çıktı. Lan gitti mi? Gitmiş be. Yok lan burada. Dur bir şey atmam lazım. 9'luk torç atmayayım da. İkilik kemiği atayım. Bakayım. Ha, şurada flint. Buradan gidilecek bir yer yok.
Görüş mesafesini bright yaptım full. Kapatınca böyle oluyor. Çok karanlık. O yüzden şunu yarısına getirmem lazım. %60 olsun, iyidir. İşte bir şeyler yok. Şuradan gidelim. Arkadaşlar bu mağaradan çıktıktan sonra şu peaceful'ı normal veya easy yapacağım. Çünkü mağarada bayağı zombi, creeper. İkinci bölüm müydü? Galiba ikinci bölümdü. Yok lan. Heh, üçüncü bölüm. Gördünüz üçüncü bölümde ne olduğunu. Okçu geldi. Pat. Headshot oldu sonra. Hep altın buldum abi ya. Üstlerde doğru düzgün bir şey yok ki. Şuraya ineyim. Allah Allah. Çok değişik bir yer. Şu su şuradan mı geliyor? Galiba. Ah tamamdır. O suyu da kapatalım da. Şuradan aşağı inelim. Bu daha deminki yer değil galiba. Başka bir yer. Mağaraya indik de çıkışımız nasıl olacak? Çıkabileceğiz mi? Yoksa öleceğiz mi burada? Demir için değmez oraya gitmek. Şuralara gideyim mi lan? Gideceğim vallahi şuraya. Şuraya bir geçeyim de. Gözüküyor mu bir şey? Bir şey gözükmüyor. Vallahi gitmek istemiyorum. Ölürsem mahvolurum. Mikrofonu şöyle tutayım biraz. Buradan, ha burası. Buradan nereye gideceğiz? Çıkışı arayacağız abi. Gidecek bir yer yok. Bittik biz. Şurada kömürleri toplayayım da. Bayağı kömür olacak.
Şuradan geç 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 geç. Demir. Ne oluyor la? Mantar. Olim ne oluyor? Buradan çıkışımı altıma taş koyarak çıkacağım. Başka çözüm yok. Şuradan bakayım bir. Tamam. Şuradan çıkacağım arkadaşlar. Bugün vallahi o kadar. Cobblestone. Torçla kırıyorum, yok böyle bir şey. Eve gidince ocakta pişireceğiz o şeyleri. Demirleri, altınları. Keşke bir elmas bulaydım. Birkaç tane bari. Kazma yapardım ya. Lan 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 lan. Şşş, olim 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 olim. Ah. Altıma sıçıyordum. La olim ne oluyor? Korktum bir yandan. Öleceğim dedim aha. Bura nere la? Lan yine buldum. Allah'ım, hem de iki tane. Yok böyle bir şans. Gereksizleri atacağım abi. Şunu at. Şunu da at. Gravel'ları at. Toprağı at. Chest kalsın ya. Şu stone pickaxe. İyi buldum abi valla. Ha. Şunları da toplayayım da. Vallahi iyi buldum. Şans ya. Şansım bu kadar. Şunu da kırayım bari. Oh, 13 level olduk. Şuradan gideyim mi? Gitsem de hiçbir şey yok. Şuraya bakayım. Nereden geliyordum ben? Bir yerden çıktım ama. Şu üstten gideyim.
Sesler gelmeye başladı. Yaklaştık. Aa, toprak. Evet, evet. Çıkış. Bura nere oğlum? Allah. Beyler. Ben evi unuttum. Lanet olsun. Arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Bugünkü mağara altı şeyi bu kadar. Ben evi arayacağım bir. İyi günler.